Aa, günaydın.
Günaydın. Kamran Bey mi bekliyorsun?
Hı hı, ders için.
Ee, belki yeniden birleşmeniz için bugün bir fırsat olur, ha? Endişelenme. Ayrıldığınızı biliyorum. Arkadaşlarına söyleyecek, kimseye bahsedecek değilim.
Yo, söyleyebilirsiniz aslında. Yani ben şey için saklıyorum. Şimdi söylersem çok soru soracaklar. Ne oldu ne bitti diye. Benim de ayrılık konusunda konuşmaya halim yok. Öyle ondan yani.
Hmm, ben asıl sebebini söyleyeyim mi?
Hı?
Çünkü sen hala kendini ona ait hissediyorsun. Hı?
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın.
Ah. Haydi bakalım. Hoppa. Ah. Buyur beyim. Sağ olasın Cumali Efendi. Feride bekle. Bekle. Oh. Yardım da etmiyorsun. Yol boyu hiçbir şey konuşmadın. Biri bir şey mi söyledi?
Hadi işimize bakalım. Nerede bu kurbağalar?
Ben seni bir korkutayım da gör. Gel buraya.
Tırtıl! Bırak beni!
Bırakırsam düşersin. Feride yavaş, nereye gidiyorsun, düşeceksin.
Düşersem tutarsın.
Tutarsan bırakmam ama.
Sen yine de bırak. Pikniğe gelmişiz zaten buraya.
Ben de kahvaltı ederiz diye düşünmüştüm.
Ben kahvaltımı yaptım.
Hmm. Eminim öyledir. Yapmadığını biliyorum Feride.
Olsun, canım istemiyor.
Feride ne olur. Hadi gel. Kaç gündür iştahım yok zaten. Baş başayken gel yemeğimizi ye. Sonra seni özleyince zaten aç kalacağım.
Yok, ben perhizdeyim o yüzden.
Sen bilirsin. Vallahi. Oh. İyi o zaman. Ben bir şeyler yiyorum.
Börek mi o?
Hmm.
Kıymalı zannımca.
Hı hı. Hı
Müjgan abla yapmıştır kesin.
hı.
Ah!
Kafama geliyordu Feride.
Pardon. Sana mı isabet etti? Hay Allah. Şey, kusura bakma. Taşım buraya kaçtı da. Aa, bak. Tüh, reçelin içine. Hmm. Gül reçeli mi bu?
Ekmeğine süreyim mi?
Olur. Yani öyle bir lokmacık, öyle mis minnak yiyebilirim.
Boş ver ekmeği gel. Kaymak ister misin? Aç hemen, aç hemen. Hadi. Birlikte kahvaltı edelim. Hem ikimizin kahvaltı etmesine hiçbir şey olmaz. Hadi.
Kamran, biz tekrar umutlanmayalım diye ben...
Farkındayım.
Bir parça börek olasın. Bir parça. Ben de kaymak yiyeyim. Evet. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırsak başlayalım. Hadi bakalım. Al şunu Feride. Ben kurbağaları yakalayacağım. Onun için atacağım. Sen de kapağı kapayacaksın.
Peki.
Başlıyorum. Beni sen yönlendir.
Hmm. Ah Kamran bak şurada şurada.
Nerede, nerede, nerede?
Şurada şurada taşın üstünde.
Dur, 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 dur.
Kaçtı mı?
Yakalayamadım.
Neyse hadi daha çok vardır.
Hadi. Ah! Ah! Yakaladım onu. Bu bir. Başka var mı?
Var var. Şu bak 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 şurada var.
Kurbağa nerede?
Derede. Dereye attım geri.
Feride ah ah. Neyse. Şunun yedeğini yakalayayım bari. Kurbağalarda da bugün biraz sıkıntı var.
Kamran! Yapma! Yapma! Yapma dedim. Al sana! Al sana!
Feride. Birlikte ne çok eğleniyoruz, farkında mısın? Sen bensiz, ben de sensiz yapamayız Feride. Yapamayız. Ben sensizliği öğrenmek istemiyorum ki. Sen de bensizliği öğrenme ne olur.
Ben çocukken öğrendim. Unutmamışım.
Evet arkadaşlar, dersimiz bitti. Çıkabilirsiniz.
Görüşürüz hocam.
Kurbağayı aldığımız dereye götürelim mi?
O kurbağa bizim bahçede çoktan çevre edinmiştir bile kendine.
Sıkı tutacaktın güya.
Hayır, tutmayacaktım. Mektebe geldiğimizde bahçeye bırakacağımı söylemiştim ve bıraktım. Böylelikle de ne kadar sözümün eri bir insan olduğumu ispatlamış oldum sana. Huzurlarınızdan ayrılıyorum efendim. Saygılar, esenlikler.
Feride. Nereye?
İşim var. Hoşça kal.
Ne işin var?
Hususi.
Tabii. Merakımı mazur gör. Alışkanlık işte.
Aa, Kamran Bey, bu taraftan lütfen.
Yo yo, bu taraftan, bu taraftan.
Olur mu Kamran Bey? Toplantı öğretmenler odasında, herkes orada. Bizi bekliyor. Lütfen buyurun.
Yeşil de onun başındaki örtü. Ben de çalıkuşu gibi olmak istiyorum.
Ama senin o renk örtün yok ki.
Bana ne? Ben çalıkuşu gibi olmak istiyorum. Bana ne? Ben çalıkuşu gibi olmak istiyorum. Bana ne? Bana ne?
Ama Gülce.
Bana ne?
Merhaba. Ee, ben Gülce'ye ders verecek olan...
Feride Hanım, buyurun.
Çalı kuşucuk.
Eşek şakası. <laughs> Ama ben bu ismi hiç sevmedim. Yeni bir isim bulalım sana.
Hmm, iyi olsun.
Hmm, mesela... Fındık kurdu.
Çok güzel.
<laughs> Kusura bakmayın, hazırlıyordum ama size benzeyeceğim diye tutturunca.
Aynısından bana da yapalım mı?
Yapalım tabii.
Buyurun.
Bir sonraki dersimize kadar bu dört harfi çalışacaksın, tamam mı Gülceciğim?
Tamam.
Yarına kadar bu iki sayfayı doldurmanı istiyorum.
Tamam. Babam geldi. Babam geldi. Babam geldi. Babam geldi. Babam geldi. Babam. Kafamdakine bak baba. Aynısında da Feride'de de var.
Çok yakışmış benim güzel kızıma.
Feride Hanım içeride Murat Bey.
Bana bir kahve hazırlayın.
Size ne ikram edelim?
Mersi. Benim dersim bitmişti zaten. Gülce'ye selam söylersiniz.
Peki.
Görüşmek üzere.
Güle güle.
Deve kuşları bile senden daha akıllı. Ne yapıyorsun sen orada? Ha?
Ben saklanmıyordum ki.
Hmm.
Saatimi kaybettim, onu arıyordum.
Hmm. İyi. İyi saatte olsunlar o vakit.
Nereden geliyorsun?
Bir arkadaşımın yanından.
Tanıyor muyum?
Yok, yeni, tanımazsın.
Adı ne?
Niye soruyorsun?
Merak ediyorum.
Etme.
Peki Feride Hanım, merak etmeyelim. Anlamıyorsun. Ben senin bir lafınla cennetten cehenneme atılıyorum. Bir bakışınla cehennemden cennete süzülüyorum. Senin için ne kadar kolay. Bu ayrılık acısıyla çok iyi başa çıkabiliyorsun.
Çok kolay başa çıktım. Başa çıktım tabii. Ne yapmamı bekliyordun? Ağlayıp kahrolmamı mı? O zaman kendini daha mı iyi hissedeceksin Kamran? Kusura bakma. Benim yaralarım dilsiz. Kamran, ben her zamanki gibi yara kabuklarım üstüne gülücükler çiziyorum. Ve yoluma devam etmeye çalışıyorum. Ne olur üstüme gelme. Tamam mı?
Hayırlı başarılar.
Hayırlı başarılar.
Feride, neredesin sen? Kamran Bey çok endişelendi. Hepimizi sorguya çekti.
Özel ders veriyorum.
Niye?
Kendi kendime yetebilmek için.
İyi de ihtiyacın yok ki. Nişanlın var.
Evet, nişanlım var. Bu yüzden sizden ricam bu mevzuyu hemen yetiştirmemeniz. Çünkü ben kendim münasibince söylemek istiyorum.
Ha, hatanın farkındasın, saklıyorsun yani.
Hayır. Kamran'a sürpriz yapmaya çalışıyorum.
Ee, kime ders veriyorsun peki?
Kız mı, erkek mi?
Yakışıklı mı? Çok tatlı ufacık bir kız çocuğuna. Adı Gülce. Ne güzel isim değil mi?
Murat Bey'in kızı Gülce mi?
Sen nereden tanıyorsun?
Babası sebebine Gülce'yi tanımayan yok gibidir. Her genç hanım muhakkak hayatında bir defa kendini Murat Bey'e gösterebilmek için Gülce'yle yakınlık tesis etmeye çalışmıştır.
O kadar diyorsun.
Kızım çok ballısın. Bir yandan Kamran Bey, bir yandan Murat Bey.
Ne münasebet. Benim adamın yüzünü bile gördüğüm yok. Enterese de etmiyor. Benim işim kızıyla. Başka hiç kimseyle değil.
Hemşireciğim, gece yine ağlıyordun, hıçkırıklarını duydum.
Ben değildim o. Başkasını duymuşsundur.
Konuşmak ister misin?
Hadi hadi bırak gevezeliği. Yok yazılacağız, derse geç kalıyoruz. Hadi.
Merhaba.
Buyurun.
Ben Nizamettin kızı Feride'nin okul taksitlerini ödeyecektim. Bu ayla birlikte üç ay olması lazım. Hepsini ödeyeceğim.
Hepsi ödenmiş zaten.
Nasıl ödenmiş? Feride,
Efendim?
akşam için üzgünüm.
Ben de.
Bugün mektebin parasını yatırmaya gittim. Ama ödenmişti.
Hallettim ben.
Nasıl hallettin?
Ödeyerek.
Nereden aldın da ödedin?
Ne yapacaksın Kamran? Ödedim, halloldu işte. Daha ne?
Feride, o kadar parayı nasıl ödedin?
Seni alakadar etmez.
Beni alakadar eder. Benim sorumluluğum altındasın.
Değilim.
Değilim Kamran. Senin sorumluluğun altında falan değilim. Artık senin sorunun, bahanen, mazeretin değilim. Parana da ihtiyacım yok. Git kendi çocuğuna harca paranı.
Yusuf'un parasına ihtiyacın var değil mi?
Nereden çıktı şimdi Yusuf?
Anladın sen.
Kur sen anca kafanda. Anca kur.